Herkese merhaba. Doğada iki sınıf vardır. Av ve avcılar. Ancak bütün Hollywood filmlerinin bize anlattığı gibi avcı bazen av olur. Biz de size bunun vahşi doğadaki örneklerini göstereceğiz. Hadi başlayalım. Harpya kartalı tembel hayvana karşı. Yeryüzünde kim tembel hayvanla savaşa girebilir ki? Bu hayvanlar bütün gün uyuyor. Bir savaşçının tam tersi gibi görünüyorlar. Bu hayvanlar genelde harpya kartallarının trajik kurbanları oluyor. Video bu muhteşem yırtıcı kuşun cesur bir şekilde bir soygun gerçekleştirmeye çalıştığını gösteriyor. Tabii ki kuşun hedefi daha yeni ağacın tepesine ulaşmış olan bahtsız tembel hayvan. Ancak her zaman umut vardır. Bu tembel hayvanın kaçırılmaya hiç niyeti yok. Hatta bazen kartala kendine özgü yavaş hareketleriyle birkaç kez yumruk bile sallıyor. Kartalın endişelendiğinden ya da korktuğundan şüpheliyim ancak boks yapmaya çalışan bir tembel hayvan izlemek çok keyifli. Bu alışılmadık tehdidi uzaklaştırdıktan sonra tembel hayvan ağaçtan inmeye başlıyor. Kuşun kafası çok karışmış görünüyor. Bu kadar basit bir işi nasıl berbat edebildi ki? Harpya kartalının bu başarısızlığı için ortaya atabileceği bir bahanesi bile yok. Çünkü tembel hayvan dünyadaki en yavaş ve en tembel hayvan olmakla ünlü. Leopar bal porsuğuna karşı. İlk bakışta bu başlamadan biten bir savaşa benziyor. Kedilerin zirvesinde yer alan avcı porsuğa karşı. Ama buna kanmayın. Bal porsukları dünyadaki tüm hayvanlar arasındaki en acımasız ve en cesur hayvanlardan biridir. En korkusuz avcılar bile bunu öğrenmek zorunda. Bu leopar yavru bal porsuğuna saldırmaya karar verdiğinde korkunç bir hata yaptı. Saniyeler içinde anne bal porsuğu bu devasa kediyi alt etmek için koşarak yanlarına geldi. Leopar fırlayıp kaçmadan önce kısa bir savaş yaşandı ve doğal olarak porsuk leoparı yakaladı. Zirvedeki avcı bal porsuğuyla karşı karşıya geleceğini tahmin bile etmemişti. Daha sonra anne porsuk yaralı bebeğinin yanına oturduğunda leopar onu izlemek zorunda kaldı. Çünkü anne porsuk bebeğini büyük avcının diğer saldırılarından da korumaya kararlıydı. Bu tüm avcıların bilmesi ve hatırlaması gereken bir ders. Bal porsukları dünyadaki en korkusuz ve en agresif hayvanlar arasında yer alıyor. Bunu unutursanız ve eğer genç olanlara saldırmaya karar verirseniz, saldırıya geçmeden önce bile başınıza gelecekleri hak etmiş olursunuz. Komodo ejderi ve piton. Bir sürüngenin başka bir sürüngeni bayıla bayıla yediğini hayal etmek bile size çılgınca gelebilir. Ancak her geçen gün dünyamızın dengesi bozuluyormuş gibi görünüyor. Bu yüzden bu tarz bir öngörülemezliğin beklenebileceğini düşünüyorum. Bu görüntüler bir piton ve komodo ejderi arasındaki beklenmedik restleşmeyi gözler önüne seriyor. Ancak bu restleşmenin sonu beklendiği gibi olmadı. Yılan komodoyu yuvasına giderken fark ettiği sırada onu takip etmeye karar verdi. Çünkü yılanın aklında olan şey bedava yemeğe sahip olma şansını kaçırmamaktı. Ejder içinde bir sürü yumurta bulunan yuvasına döndüğünde piton ejderin tam arkasından sinsice sokuldu. Burada şaşırılacak bir şey yok.
Daha sonra da büyük ihtimalle komodoyu yemeyi düşünerek kendini komodonun etrafına sarmaya başladı. Ancak şanslı ejderin yardımına yakınlardaki köylerden yerliler koştu. Yılanı dışarı sürüklediler ve komodo ejderini kaçınılmaz ölümden kurtardılar. Ne yazık ki ejderin yumurtaları kırılmıştı. Bu da çocuklarının talihsiz kaza sırasında öldükleri anlamına geliyordu. Ancak bu gerçekten de şanslı bir kaçıştı. Çünkü kaçamasaydı kesinlikle ölürdü. Yine de yılanın korktuğunu söyleyemeyiz. Kertenkele leopara karşı. Bu iki hayvan birbiri için uygun görünmese de doğa bizi şaşırtmanın bir yolunu buluyor. Kendi tabirimle bu hayvanlardan yalnızca biri şaşırmak üzere. Peki o kim olacak? Doğru ya, başlık spoiler verdi bile. Video Zambiya'nın Kaingu Safari Pansiyonu'ndaki çimlerin içinde sessizce gezinen kertenkele ile başlıyor. Bu sırada leopar kertenkelenin etrafında dönmeye başlıyor. Hepimiz daha sonra olacakları biliyoruz. Leopar patileriyle kertenkeleyi dürtmeye başladı. Leopar sanki kertenkelenin ters dönüp pekala beni ye demesini bekliyormuş gibi. Tabii ki böyle bir şey olmadı. Aslında kertenkele leopara saldırarak leoparın uzaklaşmasını ve tekrardan düşünmesini sağladı. Dakikalar sonra leopar geri döndü ve öncekinden çok daha azimliydi. Ancak ne zaman kertenkeleye yaklaşsa küçük canlı kuyruğuyla leoparı tokatladı, kendini bu en korkusuz avcıya karşı korudu. Sonunda avcı vazgeçti ve evine döndü. Umarım bu yaşadıklarından önemli bir ders çıkarmıştır. Ancak Tom ve Jerry'yi yeterince izlediğim için kedilerin hiçbir şeyden ders almadığını çok iyi biliyorum. Bu olaylara benzer şeyler önümüzdeki on yıllar boyunca yaşanmaya devam edecek. Anne puma ayıya karşı. Balu ayısı Jungle kitabından fırlayıp ortalıkta gezinseydi ve aslan krala dönüşseydi ne olurdu? Bu mükemmel soruya verebileceğim bir cevabım yok. Ancak elimde eğlenceli olabilecek bir puma ayı kavgası videosu var. Videoda kocaman bir boz ayı doğada koşturuyor ve bir anne pumaya ve onun yavrusuna rastlıyor. Doğal olarak ayı çok aç ve bu bütün gün beklediği yemek olabilir. Ne yazık ki ayı neredeyse her seferinde bahsettiğimiz önemli bir dersi öğrenmemişti. Anneye ve yavrularına bulaşmamalısınız. Ayı yaklaşmaya başladığında anne puma saldırdı. Bu büyük kavga bir sürü çizik ve ısırıkla son buldu. Sonunda ayı bu çabaya değmeyeceğini anladı ve evine gitti. Bu hayal kırıklığına neden oluyor ancak bence biz de aynısını yapardık. Anneler çocuklarını korumak için her şeyi yapar. Annelerin azmini sınamayın yoksa bacaklarınızı ikiye ayırırlar. Söz konusu yavrularının güvenliği ise başınıza gelecek her şeyi hak ediyorsunuzdur. Aslan zebraya karşı. Şimdi de sırada klasik bir av-avcı kombinasyonu var. Zebralar hevesli aslanlar için doğal bir hedeftir. Doğal bir avcı olan ormanın kralı için genelde her şey yolunda gider. Ancak anlatacağımız bu hikayede işler böyle olmadı.
Bu dişi aslan açık alanda göz kamaştıran bir zebra sürüsü gördüğünde işleri halledebileceğini düşündü. Ancak zebralar onu fark ettiklerinde kaçmaya başladılar. Doğal olarak dişi aslan rüzgar gibi koşmaya başladı. Hiç düşünmeden kargaşanın ortasına atladı ve kısaca toz bulutunun ortasında kaldı. Toz bulutu ortadan kalktığında ucu ucuna bir zebrayı yakaladığını görüyoruz. Yoksa dişi aslan mı öyle zannediyor? Zebra ve dişi aslan şu ana kadar gördüğüm en alışılmadık avcı av çekişmesini yaşadı. Debelendikten sonra zebra gücünü toplamayı başardı ve sonunda serbest kalarak aslanın elinden kurtuldu. Zebra kaçarken dişi aslana bir tekme savurdu. Sonunda dişi aslan yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldı ve bunu oldukça iyi karşıladı. Durumları düşününce avınızın arkadaşlarının önünde sizi tekmelemesi pek kolay olmamalı. Bu durum aslana biraz koymuş olmalı. Jaguar susamuruna karşı. Şimdi size büyük kedilerin, özellikle de jaguarların ne kadar pislik olduklarını kanıtlayacağız. Aslında gerçekten de bir avcı olarak yapmaları gereken şeyi yapıyorlar ancak jaguarlar bulabildikleri tüm susamurlarını öldürmeye çalışıyor adlı dizimizdeki pislik karakterler olabilirler. Vahşi yaşam fotoğrafçıları yeryüzündeki en büyük tropikal sulak arazideki bu alışılmadık yüzleşmeyi kaydetmeyi başardı. Ancak neler olduğundan bir haberleri yoktu. Video sevimli bir şekilde suyun içinde keyif yapan susamuru ailesiyle başlıyor. Ancak daha sonra fotoğrafçı bariz bir şekilde ailenin yanına inmeye çalışan jaguarı fark ediyor. Susamurunu ağzına aldıktan sonra jaguar kaçmak üzere. Ancak bu sırada bütün susamuru ailesi arkasına dönüyor ve jaguarı uzaklaştırıyor. Susamuru ailesi kaçmak üzere olan bir jaguarı korkutmayı başarıyor. Ne yazık ki jaguarın ısırmasından sonra yavru susamuru ölüyor. En azından jaguar istediği şeyi alamadı. Bunun yerine üstüne doğru atlayan onlarca küçük susamuru sayesinde adrenalin patlaması yaşamış oldu. Dev karınca yiyen jaguara karşı. Jaguarların genelde devasa karınca yiyenleri avladığını biliyor muydunuz? Bilmiyor olabilirsiniz ancak bilim insanları bunu biliyor. Yine de bilim insanları jaguarların daha küçük dev karınca yiyenleri hedef almayı tercih ettiğini düşünüyor. Bu doğru değil ve elimizde kanıt var. Bu video bazı jaguarların yetişkin, dev karınca yiyenlere saldıracak kadar salak olduğunun kanıtı. Ve doğal olarak işler düşündükleri gibi gitmiyor. Karınca yiyen yalnızca jaguarın bir ısırık almak için sarf ettiği çabasını boşa çıkarmıyor. Aynı zamanda jaguarı uzaklaştırmak için o da çaba sarf ediyor. Bu yalnızca kendini savunmaya çalışan bir hayvan değil, aynı zamanda hayatta kalan bir hayvan. Kim bu hayvanın bu kadar agresif bir koruyucu olduğunu düşünürdü ki? Ben değil. Eğer avlanmaya gidecekseniz en azından genç ve küçük olanları avlayın. Açıkçası jaguar bunu hak etti. Karınca yiyen daha sonra ne yaptı bilmiyorum ama umarım güzel zaman geçirmiştir.
Kanguru köpeğe karşı. Hepimiz dünyadaki en ölümcül hayvanlardan birinin şaşırtıcı bir şekilde kanguru olduğunu biliyoruz. Bu hayvanlar Mike Tyson'dan bile güçlü tekme atarlar. Peki ama bu ölümcül keseli hayvanı bir köpeğin karşısına çıkarırsanız ne olur? Bu videoda Brisbane nehrinde bir kanguru ve köpeğin gerçekten garip bir kavgaya tutuştuğunu görüyoruz. Bu evcil köpek sesli bir şekilde havlayarak kanguruyu korkutabileceğine ikna olmuş. Bu gerçekten de korkunç bir plan. Bildiğiniz gibi kangurular çılgın hayvanlardır. Bu yüzden kangurunun bu tarz bir tavra kaba bir şekilde cevap vermesi hiç şaşırtıcı değil. Evcil köpek yeteri kadar yaklaştığında kanguru köpeği yakalamayı başarıyor ve köpeği neredeyse suyun altında boğuyordu. Bu da Brisbane nehrinde yaşayan en soğukkanlı dövüşlerden biriydi. Bu video aynı zamanda neden hiçbir hayvanın kanguruları korkutmaya ya da sinirlendirmeye çalışmadığını açıklıyor. Bir köpeğe boğmaktan daha fazlasını yapmak için can atan bu hayvanların size neler yapabileceğini bir düşünün.